Ne oldu sana?
Ben <laughs> evleniyorum.
Duydum dün gece. Ondan geldim. Baban mı zorluyor seni? Annem bir şeyler söyledi. Vücudunda morluklar görmüş. Doğru söyle, Ferhat bir şey mi yaptı? O yaptı değil mi? Yoksa Figen te- tecavüz mü etti sana? Sen deli misin? Nasıl evlenirsin bunu yapan biriyle? Figen neden şikayet etmedin?
Babam öldürür beni. Mahalledekilerin yüzüne bakamam. Evden bile çıkamam.
Senin suçun değil ki bu. Bunun için mi susuyorsun? O pislikle bunun için mi evleneceksin? Figen ölmekten beter bu.
O kadar çaresizim ki.
Hayır, çaresiz değilsin. Figen Ferhat'ın yanına bırakma bunu ne olursun. Gel şikayet edelim.
İspat edemem ki. O an gitseydim hastaneye. Neyse. Şimdi iftira der Ferhat. Daha kötü bir duruma düşerim.
Ben buna razı olamam.
Sen haklıydın. Pislik. Pisliğin teki. Yalancı. Karaoke bara gitmiştik ya. Hani ben lavaboya gitmiştim.
Evet. Sonra ortadan kayboldun.
Onu gördüm orada. Diyordu. Kavga ettik. Yüzüğü attım. Sonra, sonra peşimden geldi. Babama bir sürü yalan uydurdu. Sonra konuşacağız diye beni evine götürdü.
Ben her şeyi kaydettim videoya. Videoya aldım ben. Mustafa'yı da o bıçaklatmış. Her şeyi itiraf etti.
Biliyordum. E daha ne? Kanıt işte. Polis anında tıkar içeri, sen de kurtulursun. Nerede o video, telefonunda mı?
O şeyden. Tecavüzden. Tecavüzden sonra. Sildi videoyu.
Ya belki silinmiş videoları kurtaran bir program falan vardır. Sen versene şu telefonu bana. Ver.
Ece. Çok korkuyorum ne olur. Ben hiçbir yere çıkamam. Birazdan nikah için götürecekler.
Korkma. Olabilecek en kötü şeyleri yaşamışsın zaten. Figen. Bak ya geleceğine sahip çıkarsın. Ya da o pisliğe teslim edersin. Tercih senin. Bak Mustafa şikayetçi olur. Ben de ihbar ederim. Senin gelmene bile gerek yok. Gerekirse Mirat abiyle de konuşurum. Gelirsin bir süre bizde kalırsın. on sekiz yaşına da girdin. Baban zorla götüremez ki seni. Her şeyin bir çaresi var, inan.